Bize destek olmak için abone olup videoya yorum yapıp paylaşabilirsiniz.
Merhabalar, bugünkü aracımız iki bin on dört model Nissan Qashqai. Aracımıza Pioneer'ın doksan yedi P F kodlu cihazımızı entegre ettik. Entegrasyonla ilgili detay bilgi şu şekilde. Aracın ilgili hatlarına dolaşan özel bir çerçeve kullanıyoruz. Piyano bilek çerçeve aracın hatlarına birebir uyum içerisinde oluşan fizik görüntü bu şekilde ortaya çıkıyor. İkinci konu, fabrikasyon konnektör yapılarını bozmuyoruz. Birebir karşılıklarını kullanıyoruz. Bir önemli konu, bu aracın var olan sisteminde üç yüz altmış kamera park sistemini çalıştırıyoruz. Video içerisinde göstereceğiz. Direksiyon kontrol sisteminde sistemde sorunsuz bir şekilde çalıştırmış olduk. Bir önemli konu, bu araçların üç yüz altmış kamera sisteminin çalıştırılması. Geri vites aldık. Kameramız devreye girdi. Aracın üç yüz altmış sistemi çalıştı. Trajektör desteği aracın var olan sisteminde var zaten. üç yüz altmış çalışıyor. Aracın park sistemi de çalışacak. Park sensörü. Şu anda gördüğünüz gibi hem üç yüz altmış hem park çalışıyor. Boşa geri vites aldık. Otomatik devreden çıkıyor. Belli bir hızı geçene kadar bu kalacak. Ya da bir cisme yaklaşınca da yine üç yüz altmış sistemi devreye girecek otomatik. Sistemde görüldüğü gibi. Otomatik park Pioneer yapısı üzerinde çalışmıyor ama üç yüz altmış sistemi sorunsuz bir şekilde çalışmış oluyor. Bu araçların bazı donanımlarında Bose müzik sistemi var. Bose müzik sistemi de aktif çalışıyor. Bu araçların donanımında otomatik park sistemini Pioneer desteklemiyor. üç yüz altmış park sistemi sorunsuz bir şekilde çalışmış oluyor. Pioneer doksan yedi P F'nin detaylı videosu YouTube kanalımızda mevcut. Detaylarına bakabilirsiniz. Bu aracın özelinde özel bir çerçeve yardımıyla cihazımızı ilgili alana oturttuk. Oluşan fizik görüntü bu şekilde ortaya çıktı. Fabrikasyon konnektör yapılarını bozmadık. Direksiyon kumandalarını çalıştırdık. Orijinal üç yüz altmış park sistemi çalıştı. Kendi kendine otomatik park sistemini Pioneer desteklemiyor. İlgili kullanıcılara bu detaylı bilgiyi vermiş olalım. Ee, Apple CarPlay ve Android Auto'yu hem kablolu hem kablosuz sunabiliyor. Şu anda Apple telefonumuz kablosuz olarak ekranımızda. Böyle YouTube müzikten bir müzik açarak direksiyon kontrollerini gösterelim. Ses açma, ses kısma, şarkı ileri geri tuşları sorunsuz bir şekilde çalışmış oluyor. Çağrı geldiği zaman da telefon açma kapama tuşu da çalışmış olacak. Orada mısın?
Buradayım.
İstanbul'da hava durumu
İstanbul'da şu anda gökyüzü açık ve sıcaklık yirmi yedi derece.
gibi kullanıcı hem Apple CarPlay hem Android Auto'yu kablosuz kullanmış olacak. Biraz önce bahsettiğim gibi cihazımızın detaylı videosunu da YouTube kanalından bakabilirsiniz. Tüm özelliklerini görebileceksiniz. Aracımız iki bin on dört model Nissan Qashqai üç yüz altmış park sistemli aracımıza Pioneer doksan yedi P F'yi sorunsuz bir şekilde entegre etmiş olduk.
Bize destek olmak için abone olup videoya yorum yapıp paylaşabilirsiniz.